Selamlar efendim. Kenshi'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. En son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir şey kararı kıldım. Onu da söyleyeyim. Buradaki yerleşkeyi bozmak istemiyorum. Buradaki yerleşkeye birazcık daha renk katacak şeyler bulmaya çalışacağım. Onun dışında su şebekesini bir şey yapabilirsek suyla birlikte tarım yapmayı düşünüyorum. Bakalım tarım su istiyor. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Şuradaki verimli topraklara bir tarım arazisi kurmayı düşünüyorum. Ama başıma neler gelir neler gelmez hep beraber göreceğiz. Şimdi bundan bir tane burada var. Evet, neler yapabiliyoruz? Buraya. Evet, buraya tam olarak buraya yapabiliyoruz. Tam olarak buraya bir tane bir şey onayladım. İnşa için malzeme yok. Tamam. Ako, gel bakalım, şimdi şey alacağız. Buradan yeşil meyve alacağız. Yeşil meyvelerle birlikte sebze yemekleri yapabilir hale geleceğiz. Tabii ki burada önemli olan bir saniye, Tako'ya oradaki çantayı alacaktık. Doğru. Tako koş. Koş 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 oğlum. Bunu bir takar alalım şimdi buraya. Takacığım şimdi sen buradan bana 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10 tane bundan alıyorsun. Hiçbir şekilde oraya gitmiyorsun. Hemen buraya geliyorsun. Gel buraya koş. Koş buraya koş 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 koş. Nereye kurduk lan? Buraya bir yere kurduk. Gel buraya koş. Buradan mı geldin? Ha tamam. Okey, buraya. Yo. Bu kim? Ha, paladinmiş, tamam. Ya ben buraya tarla kurduğum zaman bakalım bir etkisi olacak mı? Oo, nehir raptoru. Nehir raptoru. Bunlardan deri çıkartıyorduk galiba ya. Grupsuz. Yeşil meyve. Su. Şimdi buradan birazcık su alacağız. Suya biraz para vereceğiz. Nehir raptorunun içinden geçtiniz. Gel buraya. Pardon. Koş koş. Şey değil mi? Şuradaki grup nereye gitti? Oğlum köpek saldırıyor, kaçın. Köpek saldırıyor, kaçın. Sen bunu yiyemezsin oğlum. Bu seni yer. Allah aşkına de istediğin kadar defans at. Koş koş koş. Köpek burada. Köpek burada. Taka. Bir şey diyeceğim. O nehir raptorları nereye gitti ya bizim tarlanın yanındaki? Taraflara mı gittiler? Nereye gittiler? Neyse, şu köpek uzaklaştı mı oradan? Takao gel. Koş koş koş. Neresin lan? İti çekip bak bak. İti şunların yanına çekebilirsin. Çok güzel olacak. Takao. Gidiyorlar. Neyse. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tarlayı kurduk. Tarlayımızı kurduk. Şimdi su alacağız. Bir şeyler yapacağız. Emre. Emre ilk yardım uygulaması yapabiliyorsun. Tamam, güzel. Yalnız Emre'cim ilk yardım uygulaması yapsan şunu arkadaşa. Bacağı bacağı sıkıntı çünkü. Koşun koşun. Besinsiz diyor. Açlıktan şeyimiz bitti. Suyumuz. Şimdi gelip su alacağım. Su aldıktan sonrasında biraz domine etmeye çalışacağız. Yani bir yandan demirle su parasını çıkartırken bir yandan da yemek yapıp satmayı düşünüyorum. Bakalım satabileceğiz mi, satamayacağız mı? Fazlalık çıkartıp yani kendi şeyimizden fazlalaştırıp satmayı hedefliyorum. Bakalım hedefimiz o. Burada da bayağı bar olduğu için şimdi birden fazla bar var. O barları ben tek tek dolaşıp ya da yatakhaneleri neyse tek tek dolaşıp o şekilde gerekli materyalleri elde ederim diye tahmin ediyorum. Merhaba kardeş. Malları bir göster. Bir tane su var. Al şunu bakayım. 3 tane su yetmez bize. Şu an 10 tane falan lazım. Benim üstümde var mıydı? Benim ana merkezde var mıydı? Şurada falan. Oğlum bak burada da köpek var. Bu köpek saldırmıyor. Çünkü niye göçebenin? Evet 6. Şuraya bir gidelim. 6. 4 tane daha su alıp. Suyun fiyatı da 25'miş ya. 4 tane, 4 tane alayım ya. Tamam. Yok lan dur, 10 tane alacağız dur. 10 tane alacağız. Yiyelim. 10 tane alacağız. Yiyelim gel. Şimdi ben burada ne oluyor lan orada? Nehir raptorları yedi onu. Burası biraz sıkıntıya mı girdi? Ne oldu anlamadım şimdi. Ya biz burayı değerlendirdik diye mi sıkıntıya giriyor? Arkadaş anlamıyorum ki. Emre koş. Neredeydi o? Kaybettim ya. Ay Allah'ım. Emre koş. Nehir raptorları. Nehir raptorları şey yapmadan. Gün doğuyor.
Nehir raptorları. Bir şey diyeceğim. Burada şey var mı? Nehir raptorlarını kıstırıp dişlerini falan aldırabilir miyiz acaba? Bütün ekibi ok mu alsak acaba ya? Emre'ye kaç tane ok almam lazım? Takoa gidiyor. Takoa'cığım bundan sonra çiftçi sensin koçum. Senin yanına makine kullanılıyor diyor. Büyüyor diyor. %2. Artı 15'te geliştirebiliyoruz. Okey. Tamam, bunlar burada büyüyecek. Bunlar burada büyüdükleri zaman haydut baskını senin üssün yolunda diyor. Neredeymiş ya haydut baskını? Hayırdır? Bunlar mı? Senin üssün. Ne alaka senin üssün ne oğlum? Ben üs kurmadım ki, tarla kurdum buraya. Bu saçmalık, başka hiçbir şey değil. Neyse, kaçacak yerimiz var. Yukarı doğru kaçarız. Böyle olunca şey mi oluyor? Tarla kurdum ya. Altı üstü tarladır bu yani. Neyin şeyindesin ya? Altı üstü tarladır yani. Senin üstün benim üstün. Hayırdır yani. Neyse tarlamız büyüsün bakalım neler olacak göreceğiz. Haydut kampı geliyor dedi. Oğlum bunlar geliyor. Hakikaten bunlar geliyor. Haritayı ilk açtım bunları gösterdi. Hakikaten bunlar geliyor. Şunlar mı? Yok, mübarek kul bunlar. Dur bakalım gelsinler bakalım ne olacak görelim. Haydutlarla. Bir dakika biz paralı asker mi alsak? Dur bakayım bir dakika. Paralı askerimiz burada mevcuttu. Gel bakalım Takao koş. Takao da deli gibi güç kasıyor şimdi bunları. Tabi ağır ağır yaptığı için, taşıdığı için, ağır taşıdığı için sıkıntı yok. Her yer su. 40 kilo. Oğlum bunlar buraya geldiler lan. Dur bizim tarla neredeydi? Tarlam neredeydi benim tarlam? Tarlam burada. Hemen şurada bir yerdeler. Gözükmüyorlar. Tarlayı koruması için adam tutacağım şimdi. Arkadaş tarla ya. Adı üstünde tarladır bu yani. Göçebe hayvan tacir diyor ya. Ne yapayım seni? Hırsız kaçakçı. Bunlarla yapabilir. Ino. Tüccarlar loncası ara bulucu. Diplomatik statü. Bunu bilmiyorum ne olduğunu. Neyse. Sıkıntı yok. Acaba şimdi biz 5 kiloya kadar taşıyabiliyoruz. Tamam. Emre iyi koşarsın. Arkadaşlar çekilin bakayım geri siz. Buraya bir gelin. Siz oraya bir gidin. Tamam mı? Minnak sen de git orada dur. Hatta şurada durun. Şimdi taktik yapacağız. Yapacak bir şey yok. Emre'ye zorlu bir görev düşüyor. Tarlayı savunacak. Sen nereye gidiyorsun ya? Gel buraya, tarlaya gitme. Tamam tarlaya gitme gel. Allah aşkına nereye gidiyorsun ya? Bunları şuraya koyayım. Haydut baskını benim üstüme yaklaşmış. Neredeler? Şunlar. Para ejder ninjaları mı? Yapma kral, bu ne? Kaç kişi bunlar? Oğlum ne bu? İbadet günü senin üstün yolunda diyor. Aa neler oluyor ya Rabbi? Hayvan tüccarı senin üstün yolunda. Ne oluyor ya böyle? Arkadaş bir tane tarla kurdum. Üst kurmadım ki ya. Bunlarla konuşabiliyor muyum? Tarlamı yıkacaklar galiba ya. Oğlum bunun tiplere bak Allah aşkına. Geliyorlar. Koşun. Tamam belli bir mesafede tutarsam. Gel gel tek kişi gel. Gel salak. Gel şimdi ben senin ağzına tükürmem mi? Kutsal topraklardayız oğlum. Savaşmak yok. Arkadaşlar kaçın. Emre'yi yakaladılar. Herkes buraya. Emre nerede? Yok yakalayamamışlar. Tamam. Emre'yi yakalayamaz o ya. Yavaş yakalasın. Yavaş. Gelin gel delikanlı gel bakalım. Nereye yakalıyorsun sen bizi? Hayırdır? Bir de tek başına kovalayamaz mı? Gel gel buraya gel. Köpek gel buraya kaçma. Oğlum bunlar ne ya? Kutsal rahip kaydetme başarılı. Bir şey diyeceğim, ben tarla kurdum diye base mi kurdum? Ey siz şehirliler. Hayırlı günler kardeşim diyor. Dur. Emre nerede? Saldırıyorlar Emre'ye. Arkadaş bu herkese bir kitap muhabbetini burada başlattığını sıkıntı çıkar burada. Dur bakayım gel. Satılık hayvanınız var tamam. Benim de var satılık hayvanım. Şu minnakı ben sana satayım. Başka minnak ver bana. Beni koruyun. Bugün kutsal bir gün. Daha iyisi ibadet günü. Mübarek günler kardeş. Kutsal kilisemizin yakınında yaşamanızı üzüntüyle görüyorum. Ben de ibadeti ayağınıza getirmek istedim.
Güzel kardeşlerim benim. Şimdi kutsal alevi çıkar ve kalbinin üstüne koy. Kutsal alevim yok. Daha yenisin. Affedildin. Ama dikkat et. Yanında olmazsa suçtur. Kutsal alev ne oluyor? Burada bunu al. Hemen yanında taşı. Her zaman yanında taşı. Şimdi elini tuttum. Benden sonra tekrar et. Ah Okran. Işığın efendisi. Alevin parlak yansın. Biz ne oluyor? Dine mensup mu yapıyorlar bizi? İmanla. Tamam. Benim için bir zevk. Bundan sonra herhalde ha, kutsal alev dediğim bu. Tamam. Sağlıcakla kalın. Satılık hayvanlarım var. Nem var kuzum göster. Enik diyorsun ama bak. Enik istemiyorum. Yük boğası, yabani boğa. Ya şunu alsam güzel şeyler yaparım ama istemiyorum. Ya sırf tarla kurdum diye mi başıma geldi bunlar şimdi? Anlamadım ki. Kaçıyorlar gidiyorlar bak o itler. Oğlum madem buraya şey yapacağız, buraya kurulayım bari. Madem böyle bir şey dediniz bana. Burası nasıl, %100 mü? Vallahi %100. Ama bu adamlar buraya şehrin dibine bunu kurdurmazlar bana. Ben size diyeyim. Gerçi bir dakika, biz burada şey de yok. Var mı bakır? Bunlar demir. Bakır bakır var mı? Bakır yok. Bakır yok. Bakırı arıyoruz abi. Bakırı bulduk mu? Ateş. Merhaba kardeş. Benim şu tarlayı bir korusanız mı acaba ya? Bak sürekli şey yiyoruz. Tarlamın %100 büyüdüğünde asat yapabilirsin. Tek yapman gereken yeterli su olduğundan emin olmak. Yemeğimiz için köpeklerimiz var diyor. Abi bir dakika şunları kışkırtayım dur. Neden böyle yap? Gel bakalım Raptor. Gencolar bir mesele var şurada. Arkadaşlar mesele var diyorum. Sevgili kardeşim Raptorlar saldırıyor ya. Ayıp ediyorsunuz ama şu an. Şu an bana ayıp ediyorlar. İmdat. Kardeş bize saldırıyorlar. Alo. Takunyalarımızla bekliyoruz yani. Ayıp. Neyse gidiyorum ya. Uf, boş ver. Uğraşamayacağım onlarla. Koş buraya. Şu an bizim gittiğimiz ekip de yani bacak arayan ekip Murat'la ben yapmadık daha. Buraya geçmedik daha bakın. Buraya bir güvene alalım da sıkıntı ondan sonra hallolur. Bunlar saldırmıyorlar değil mi bize? Bak bunlar yaralı. Bizim tek yapmamız gereken Emre'ye birkaç tane şuradan ok almak. Minnak'a dön. Tako sen de üste dön. Tako'nun üste dön şeyi yapma. Bunları verip agacım. Gel bakalım agam. Tako açsın biliyorum ama. Oğlum bunlar Emre'ye mi gidiyor? Aman diyeyim gitme. Ne olur gitme. Oy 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 oy. Burası Raptor kaynıyor. Lan yediler ekinleri. Lan ekinleri yediler. Oğlum ekinleri yediler ya. Lan şerefsizlere bak, yediler ekinleri mi? Aga be. Dur şimdi o zaman bir dakika, işler değişti aga. <laughs> Duvar koyarım buraya. Nerede benim tarla? Tarla benim mi? Tarla bizim. Bir dakika aga, duvar koyarım buraya. İnşaat malzemesi istiyormuş. Fark ederse. Şimdi bir şey diyeceğim. Bu dışarı bakan taraf herhalde bu taraf oluyor. Mavi oklar düşman yönü. Okey tamam. Şöyle olacak yani. Aga şöyle ufacık tefecik bir tarla yaptım ama geri al geri al geri al. Hepsini geri al. Şöyle bir şey yapacağız. Bir dakika, kapıyı alıp kapıya baştan bir şey yapsak 5 tane inşaat malzemesi yiyor. Kapıyı şuradan arkadaş buraya yerleşsek mi ya? Ne biliyorsunuz bilmiyorum ama. Şuraya yerleşsek. Su da var burada. Tarım da yap. Öküz gibi tarım yaparız. Ondan sonrasında gidip alırız, pazarı domine ederiz falan. Bilemedim ya. Çok da emin değilim. Burada neler oluyor? Kakao gel şimdi. Kakao dur. Bekle. Onlar yediler bizi. Aa bizimkiler de onları yedi. Hadi bak. Kutsal ulus şeyleri bunları yedi. Şimdi şöyle yapacağız. Bunları ben bir toparlayayım geliyorum. Evet tarlanın şeyini yaptık. Düzelttim. Oradaki raptorları da topladım. Üstüne bir de açaydotlar saldırdı. Onlardan da kaçtım. Şimdi oha başarısız oldu. Orada bir şey başarısız oluyor. Bir dakika orada ne var? Kutsal çiftlik var. Bir şey diyeceğim. Bu kutsal çiftliklerden bir tane mekan alıp üstüm bunu mesela burada yıkıp oradan da yapabilir miyiz? O geldi şimdi aklıma. Acaba öyle bir şey yapabilir miyiz? Kutsal çiftlikler en azından sorumluluk daha 3 safhada olacak. Yani hepsini birlikte şey yapacağız. Yani gelen giden olursa sıkıntı olmaz. Yemeğimizi yapar tekrar şehre falan göndeririz diye düşünüyorum. Kutsal çiftlikler bak Buralarda yüksek şey verimli herhalde çiftlik olduğuna göre orada. Madenler. Ya ben bu minik yerleşkeyi merak ediyorum. Merkezdeki ekibi oraya yollayacağım. O minik yerleşkeyi bir yapalım bakalım. Burada bir sürü bu arada bakır var. Ona baktım ben. Demir kaynağı. Burada, şurada bir yerde bakır vardı. Şuralarda bir yerlerde. Şuralarda bir yerlerde. Maden dışarı çıkmalıyım diyor. Tamam. Dışarı çıkarsınız. Hadi bakalım. Bismillah. Bu ekip günlerdir burada. O yüzden hiç şey yapmayacağım. Sağlam yer kullanmalıyım diyor. Tamam buraya gel. Burada dur. Maden bir arayayım bakayım. Burada bakır falan vardı ya. Ben mi yanlış gördüm? Bakır bulmuştum ya ben sanki burada bir yerde. Bu muydu? Demir kaynağı. Demir kaynağı. Oğlum bakır yok muydu ya? Ben mi yanlış gördüm acaba ya? Hah bak bakır kaynağı. Küçük bakır kaynağı. Küçük müçük ama olsun. Neyse problem değil. Şimdi şu yol istasyonuna doğru gideceğim. Hatta önce şu yol istasyonuna mı gitsek? Aynen şu yol istasyonuna gidelim. Bacak bulmamız lazım. Belki orada vardır. Bacak şart abi. Bacak şart. Şimdi şu yol istasyonuna bir şuradan aşağılardan elimiz verdiğince yettiğince gücümüz kaldıralım. Hatta şuradan 5'er tane maden çıkartıp öyle mi gitsek diye düşünüyorum ama bizimkilerin ağırlıkları ne durumda? 31, ben biraz ağırım. 37'ye 20. Şöyle bir güç dengesi yapsak. Murat bir ticaret yapalım. Benim içliği niye verdik sana? Öyle bir şey yapsak. Yani hemen hemen olduğu gibi. Bu şeyleri nasıl yapıyoruz bilmiyorum. Yani bu kanyon katili mesela, kanyon katilini nasıl bulacağız? Onları bir türlü şey yapalım. Bu nasıl küçük demir kaynağı? Allah aşkına bu nasıl bir küçük bakır kaynağıdır ya? Böyle küçük bakır kaynağı mı olur? Ben anlamıyorum yani. Burada bir grup var. Onların önünden geçmek zorundayız ya. Çok kötü oldu bu. Koşun buradan çocuklar. Taraftaki aydut grubundan kaçmam lazım. Hep kaçarak yapıyoruz. Savaşma yok diyorum. Sizler için de oluyor. Kötü oluyor ama yapacak bir şey yok. Çünkü ne kadar savaşmak istesem de olmuyor. Menzillerine girmeden şuradan koşarak uzaklaşmak istiyorum. Burayı hatırlar gibi oldum ya. Daha önceki birkaç kere başladığım serilerde bu sanki buraları yerleştirmiştim. Öyle hatırlıyorum. Burada bir mekan var. Gördüm. Squeen keşfedildi dedi. Queen'i keşfettik. Şimdi Squeen'i keşfettiğimize göre Queen'e bir gelelim bakalım. O kapılar açılıyor. Aa şekler bunlar. Şekilden şekerim. Hadi gel bakalım. Şekler. Burada peki bir saniye maden arayalım. Taş verim var. Oo güzel. Hassas kemiklerine dikkat et. Düzderili. Aa bizi sevmediler lan. Ama bizim öyle kötü niyetimiz yok ki. Niye öyle yapıyorsun? Çok enteresan. Mekanikçi. Hop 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 hop. Girme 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 girme. Açmamış mı? Bir saniye. Arkadaş bu ne biçim şehir lan? Yapamadım. Şuraya. C22 ne lan? İş yapalım. Dur bakalım. İş yapacağız. Şimdi sende ne var? Bu neymiş? Lüks eşyalar. Acaba bu lüks eşyaları bizim geceye satabilir miyiz? Sırta boza basit kilim diyor. Yani gerek yok. Burasıyla alakalı bir şeyim yok. Burası 19.027 seviye diyor. Böcek ev. Armorcu var. Bir tane daha barımız var. Sen şu bara gel. Ekstra bir şey var mı? Ekstra bir şey yok. Bu bara da sen gel. Çünkü burada bir şey çıkartamadık. Bununla bir konuşalım. Sadece yemek yapıyoruz. Fatih çabuk adam işte ne bileyim biliyor. Büyümekte olan bir tarikatın lideri çöl bölgesinde yüzlerce yolcunun kaybolmasından sorumlu sorgulama için problemini getirmesi. Yok aga. Devrain. Bu arkadaşı alırsak ekibe çok güçlü oluruz ama onda bir sorunu sıkıntısı olabilir. Neyse buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle yolun burada devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bir kişi. Bu tarafa bir bakalım. Bu grubu bir deneyelim. Tekrardan bakalım yani. Demirlerimiz ne alemde. Tako ne yaptın şeyleri? 63 güzel. Sen böyle bekliyorsun herhalde üstünde. Ha?
Doğru mu? Önünde mi bekleyeceğiz hep? Anlamadım. Ya benim üstüm olması çok saçma değil mi ya? Valla bir tanecik bir tane şey kurdum ya. Tarla kurdum. Üst kurmadım ki. Çok enteresan yani. Tamam ki. Yol istasyonlarında bazen olabiliyor şeyler. Böyle değişik değişik tüccarlar. Bak şimdi kaçakçılık aramasına takıldık ya. Gösterme. Oldu mu kaçakçılık? Hı? Oldu mu yani? Hı? Arkadaş ben bu şu minik yerleşkeye yerleşeceğim ya. Eğer verimliyse oranın toprakları gittiğimizde bakacağız. Verimliyse oraya yerleşir. Öyle güzel bir yolculuk seyahati yapalım bakalım. Bu yollar tehlikeli yollar mı? Sanki biraz evet. Oğlum bunlar ne böyle ya? Burada bakır makır var mı? Bakırdı makırdı. Bu yol istasyonları baya böyle savaşlı falan oluyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Şurası zaten gideceğimiz yer muhtemelen. Değil mi? Aynen. Sten çölüne hoş geldiniz. Hadi buyur. Dur dur dur. Sakin ol. Evet burada mekanikçi var. Sakin. Mekanik market. Burası ne? Yeee, bacak buldum. Aa, bulamadım. Tüh be abi, robotsun sen ya. Niye mekanik? Geniş inşaat taslağı diyor. 3 seviye lazım. Orta seviye. Ya kral burada iki tane cinsiyi. Geçko. Bunlar ne? Paralı asker kaptanı. Aslında şu paralı asker tekno avcıları mı? Göster mallarını koçum. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Buradan ben iki kişiyi alacağım. O Geçko'yla alacağım. Dörde çıkaracağım buradaki ekibin sayısını. Geçko. Ekipte birlikte ekip olacak birini arıyor musun? Yabancı diyor. Önce kim olduğunu söyle. Tüccarım. Karım 3 ay önce gitti. Tamammış. Boktanmış ürünün. Peki. 3000 ödedik. Jinsei ismini beğenmedim. Beni beğenmedim. Ne koyalım ismini? Bilemedim şu an. İsim. Pım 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 pım. Duruş, saç. Saçını değiştir. Satürasyonu mu düşürüyorduk? Arttırıyor muyduk lan? Yok, düşürüyorduk. Parlaklığı da düşürüyorduk. Ha. Ya. Evet. Göz rengini nereden yapıyorduk? Göz rengi. Göz rengini buradan yapıyormuşuz. Tamam. Kahverengi yapacağız. Saçı. Bolt bu muymuş? Allah Allah. Bolt diyor. Böyle bunu kimse ciddiye almaz. Evet. Adını Yüce Emrahle koyuyoruz. Hoş geldin Yüce Emrahle aramıza. Güçlerin müçlerin her şeyin sıfır. Ama katanası var. Katanayı buraya koymayalım. Buraya koyalım. İki tane katana kullanabiliyorlar mı acaba ya? Böyle İki eline alıp çatır çutur çatır çutur. Geçko. Senle de bir yapalım. Tamam. Sen ne yapıyorsun ya? Sen hayırdır ya. Değil mi de işte ekip olalım mı? Geçko'yu alsak mı ya? Geçko'dan ziyade daha farklı adamlar var mı? <laughs> Geçko donunu falan indiriyor. Ayıp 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 şeyler yapıyor. Knife. Gel bakalım Knife. Koruma kiralamak istiyorum. Koruma paralara ihtiyacım var. Tekne avcıları, Gurgle. Paralı asker, tüccar arabulucusu. Ya arkadaş şimdi öyle. Paralı askerleri alsak yanımızda bizi korurlar mı acaba? Paralı askerler bizi koruyorlar mı? Nasıl bir şey yapıyorlar anlamadım. Koruma kiralamak istiyorum. Üstümü bir günlüğüne 2000, iki günlüğüne 4000. Azıcık indirim yapardınız, insan 3000 falan şey yapardı. Sanki ben size şimdi yok üzgünüm sağ ol. Bu ekip buradan bir yemek alsın. Tamam mı? Buradan birer yemek alalım. Çantalarımızda yemeklerimiz mevcut olsun. Çünkü yemeksiz kalmak istemem. Burada bayağı yemeğimiz var. Neyse Murat'ın üstündeki yemekler yapar, idare eder. Öyle yapalım. Buradan da onlar yesin. Tamam. Evet haydi çocuklar gidiyoruz. Şimdi burayı hallettik. Yine Squeen'e dönüp Squeen'den şu yol istasyonuna ve minik yerleşkeye doğru gidiyoruz. Hadi bak. Bir kişi kattık aramıza. Yüce Emrahles de artık aramızda. Ama Yüce Emrahles biraz koşamıyor tabii, o ayrı konu. Onun biraz hızlanması, şey yapması falan gerekecek. Bütün herkes Yüce Emrahles'i takip etsin. Squeen'e doğru yola çıkalım hadi. Buralar tehlikeli durmuyor ya. Çok öyle. Hızlandırırız. Bakır mısın sen? Değilsin. O bir dakika, şurada bir şeyler var. Tek krallığı gözcüymüş, tamam. Olur. Olur. Gözcüsü olur. O kerevan. Tüccarlar loncası hemen.
Hemen hemen malları göster. Ya arkadaş, besin küpü ve kuru eti birleştirerek bunu elde edebiliyormuşuz. Güzel. Onu öğrendik. Ama hoş değil yani bak. Hoş değil yani. Bakır kaynağı. Oy, bakır kaynağı var burada. Sınır bölgesine geldik gene. Güzel bir şekilde su kıyına varmayı başardık. Şimdi canım kuru kıkırdak mı çekiyor? Ne alaka? Boşun. Arkadaş bizi şey muamelesi yapıyorsunuz ama ya. Gel bakalım. Çantacıdan nem var kuzum? Çantan. Oy, şunu alsam mı? 6 kilo diyor. Bir dakika, bunu alalım. Bunu bulamamıştık. Bataklık köyü. Al. Parayı şimdi buraya yatıracağım arkadaşlar. Zaten biliyorum. Şek Krallığı haritası al. Şek Krallığı'nı da öğrenelim. Birleşik Şehirler haritası al. Merkezi topraklar. Tamam. Mühendis haritası. Post eski atölye diyor. Dur bunu da alayım. Aldım. Şimdi ekstra erzak taşımana yardımcı olacaktır diyor. Daha fazla eşyanın daha küçük bir alanın sığmasına yardımcı özellikle ticaret mallarının demiş. Ağırlık dağılımı iyi. Yük azaltma %50, %50, %50, %50. Boş. İstersen dolu şey yap. Tamam, bunu yaptık. Düz barınak neymiş ya? Hemen kurulabilir bir şeymiş. Bunu alayım ya. Öğreniriz. Sıkıntı yok. Tekno avcının notu kara çöller diyor. Bunu boş verelim. Ekstra başka bir şeye gerek yok. Devam ki. Ufak tefek armor tarzı bir şeyler de alabilir miyiz acaba sana? Alsak mı yani? Bilemedim şu an. Burası ile ilgili bir şey yapabileceğimiz bir şey var mı? Aa, bir tane de kaktüs alayım. Aha, bunu buraya koyayım. Bir tane kaktüs alıp buraya kaktüs almaya gelsek mi acaba ya? Neyse, iki tane yok, bir tane kaktüs alacağım abi. Bir tane daha kaktüse ihtiyacım vardı. Kaktüs tarlasını da açabilmek adına yapacak bir şey yok. Burada armorcu var. Armorcuya bir bakalım. Merhaba, biz geldik. Oy, zırhları kes. Ben bunları alabiliyorum ama. O da çok güzel. Paralı asker deri zırhı. Kalitesiz standart. Paçavra. Neymiş? Başlık, toz fırtınası, asit yanma. Harika. Muhteşem şeyler var. Ama biz o muhteşem şeylerden bırakıp bir saniye. Herkes öyle olmaz. Böyle takip ediyoruz. Yüce Emre Ales'i takip etmemiz lazım çünkü biraz sıkıntılı. Ha, bu arada bir saniye şeyleri öğrenelim. Burada mı öğrenseydik? Dur, tam burada öğrenelim hadi. Açılan şeyleri. Neyse, onlara bir sonra şeyde bakarız. Son şeyde bakarız. Oraya bir gidelim. Varacağımız yere bir varalım önce. Alacakla. Yol istasyonunu, yani yol istasyonunu şuradan şöyle yardırıp gideceğim. Aslında merkeze de dönebiliriz. The Up'a dönüp The Up'tı galiba oranın adı ya. Merkez. Hop, burada ne var? Aç haydut. Görürlerse giderler. Geliyorlar. Geliyorlar. Oha, o neydi lan? Yine oyunu bozdum. Arkadaş, Up'a sığınacağım. O arkadaşlar bizi kovalıyorlar. Kovalıyorlar mı? Kovalamıyorlar, tamam. Oo, burada savaş çıktı, bir dakika. Kimle kim savaşıyor? Aç haydutlarla kaçak kullar savaşıyor. Savaşa dokunmam. Çok da umurumda değil açıkçası. Dalyan gibi adamlarız. Evet, varacağımız yere çok az kaldı, bir yol istasyonuna doğru gidiyoruz. Niye gidemiyorum oradan? Aga, ters yöne mi çıkardın beni? Dur bakayım, buradan gidiş var mı? Buradan gidiş yok. Yazıklar olsun. Bu arada minnak da açlıktan kırılıyor. Demir kaynaklarına bak arkadaş. Oğlum bu topraklar ne kadar demir kaynağıyla ya. Hiç bakır kaynağı yok. Oo, ileride bir dakika, ileride bir şeyler var. Toz haydutları var. Bir dakika arkadaşlar, şuraya gelin. Gelin bakayım buraya. Bakır kaynağı. Oy, bataklığa girdik. Yani girmedik de aşağısı batak. Hazır bataklıktayken ünlü dans eden iskeletle gitsek nasıl olur demiş. Kim diyor onu, ben mi diyorum? Vallahi ben diyorum. Ezgin suikast. Bizim seninle bir alıp veremediğimiz yok. Yazıyı çekersen. Aga bizim duruşlarını ayarlamadık değil mi biz bu ekibin? Tüh ya, o geldi aklıma şimdi bak. Neyse şu taraftan. O toz haydutlarının oradan geçecektik. Sana kaç kişiler şekmek var içerilerinde. Buna uğraş dur. Oğlum burada deli gibi bakır var. Çıt çıt çıt. Bunlar ne? Bunlar ne lan, tıklayamıyor. Bir dakika, nesiniz siz? Ha, keçisiniz. Hisse olur aga.
Akşam olunca demek ki daha canavarların olmadığı yerde gezdiğimiz zaman daha güvenli yollar alabiliyoruz. Karşısı ne? Karşıda da bir şey var. Bir dakika. Evet, orada da bir şey var. Dur. Tam şurada. Yol istasyonu şurada yukarıda. Görüyorum. Buradan ne geliyor? Aç haydut geliyor. Ha, güzel. Harika geldik ya. Koşun şuraya. Koşun bakayım. Evet. Tamam şimdi. Bu boşmuş. Şeyler açık mı değil mi ona bakmak lazım. Burası açık. Aa, burası sürekli açık. Okey tamam, hadi ticaret yapalım. Arkadaş bir tane bacak alacağız ya. Alt üstü bir tane bacaktır bu yani. Neden yok? Peki burada var mı bize katılabilecek? Mu. Zim. Plastik cerrah. Flashback. Flashback. Çirkin bar serserileri diyor. Onunla işim olmaz. Stretch. Benji. Bar serserisi. Bar serserisi. Acaba gel bakalım, sen de gel. 4 kişiye çıkaracağız demiştik. Bunu da hemen ayarlayalım. Evet. Bu da Murat A. Gel bakalım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Ekipten geliyoruz. Ekip ekle diyoruz. Boş adamlar değil. Lider grubu diye bir şey yapacağız. Burası böyle lider grubu olacak. Burası da böyle. Şimdi lider grubunu seçip buradan böyle iki tane gruba böldüğümüz zaman harika bir şekilde şey oluyor. Murat'ın arkaya saç koymuşuz yalnız. Onu <laughs> fark etmemişim. Onu değiştirebiliyor muyuz, değiştiremiyor muyuz? Bakacağız. Takip et, takip et. Bu iş böyle olacak. Yapacak hiçbir şey yok. Minik yerleşkeye doğru gidiyoruz. Bu arada bir dakika şuraya bir gel bakalım. Hemen şurada bir maden arayalım. Bu verimlilik %61 bak. %50'nin üstü bizi her türlü götürür. Ama şu minik yerleşke bizi biraz yoracak gibi duruyordu. Bakalım. Şimdi çıkacak mı çıkmayacak mı? Murat'ta da katanam var. Evet. Arkadaş çocuk koşamıyor. Daha yeni geldi gruba. Lütfen. Bir dakika. Böyle olmadı. Bir dakika dur. Murat'ı takip edin. Yoksa iş sarpa saracak yani. Şuradaki yoldan yardıralım. Çünkü dördü birden gitmesi için orayı bir şey yapmamız lazım. O minik yerleşkede acaba neler var? Mesela minik yerleşkeye dalıp. Bu arada bir dakika, tarlamız ne oldu bizim? <laughs> Tarlaya hiç bakmadık. Oy, tarlaya bak. Saniye. Kakao. Geliyorsun koçum. Yapıyorsun sen bu sporu. Aferin. Kakao'cum buraya bir bırakıver. Ayrıyetten su almamız gerekecek. Bir dakika, grupta lider grubu da şeyde olduğu için, güvenli bir yerde olmadığı için burayı biraz es geçeceğim. Minik yerleşke. Geldik. Where is minik yerleşke? Burasıymış. Oğlum çok güzel yer. Harika. Harika bir yer burası. Üf. Suyumuz da var. Enerjimiz yok. Nereye gidiyor? Bize mi geliyorlar? Aa, bize geliyorlar. Geber diyor. Ulan kaçacak yerimiz var mı? Sıkıştık mı şimdi burada? Yok yok, sıkışmadık. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Vuramaz onlar. Vuramaz onlar. Kaç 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 kaç. Minik yerleşkeden kaçıyoruz abi. Tamam, burayı güvene alabilecek şekilde bir ekiple geleceğim. Durun bekleyin lan. Murat'ı vurmayın lan. Vurmayın lan Murat'a. Kaç oradan. Abi kaçın, canınızı kurtarın. Yol istasyonuna doğru. Yol istasyonuna doğru. Hadi. Ulan vuracaklar. Koş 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 koş. Vuramaz vuramaz. <laughs> Herkes nerede? Burada. O aralarında gidiyor Murat. Murat hep beraber koşuyorlar. Çok iyi. Bir şey diyeyim mi? Şimdi burada bu heriflerin ağzına tüküreceğiz. Ondan sonra yol istasyonunda bunları bir daha dinlendiririm. Murat koş. Aa dur, ne oluyor orada? Salaklar garrulara saldırdılar. Garrular sizin içinizden geçer oğlum. Bir dakika abi. Geri dönmeyin. Geri dönmeyin. Size geri dön dedim ben. Dönmeyin abi. Niye dönüyorsunuz? Bunu da pasif al, buraya al. Evet. Nice. Girebildiler mi? İçerilerde bir şeyler var mı? Heh. Attı şimdi dışarı koydu. Ben sizin içinizden geçmedim mi şimdi? Yalnız orası bir şey değil mi arkadaşlar? Acayip iyiymiş. Oraya şimdi böyle bir şeyler yapıp kendi Üstümüzü bile koyabiliriz. Minik yerleşke güzelmiş. Şuraya da yerleşebilir kıvamdayız zaten. Orayı da görüyor. Her türlü oradan ufak tefek böyle şeyler yapıp sur bile çekersek güzel olur. Sur çekebilsem oraya çok güzel olur ama orası biraz sıkıntılı yani. Bilemedim şu an. Ben bilemedim. Şu arkadaşı da alasım var ya. İyi bir kılıç ustasın değil mi? Tabii ki öyleyim. Ben de yanına al. Neden? Her zaman kılıç kullanmayı öğrenmek istemişimdir. Sen bana öğretebilirsin bana. Babam bana uzak durmam gerektiğini söyledi. Babalar hep öyle der. Tabii katılabilirsin. Hizmet etmek yok. Birlikte çalışmak var. Ama 3000 ketimi de alıyorsun. Çok iyi. Her şeyi yaparım. Tabii ama babam sarhoş cebine hiçbir şey olmadan bırakmam. Tekrar düşündüm de bence kaderde bu yok. Al 3000 hadi tamam. Hadi gel sen de gel lan. Sadık. Bunun adı Sadık. Hiç değiştirmiyorum. Mor gözlü Sadık. Açlıktan ölecektim, ben kurtardım seni lan. Bunu da buraya yaz. Bu ekip burada dursun. Dijital ekibe devam edelim. Dijital ekip burada para kasmaya devam etsin. Paramız kalmadı çünkü. Yasin gel bakalım. Paramızı bir yapalım. Üpletelim. Gel bakalım. O bar senin, bu bar benim yapacağız şimdi. Gel. Bütün suları topluyoruz. Ona param yok diye. Bütün suları topluyoruz. Hadi bakalım. Başka bar nerede vardı? Evet geldik. Demir satarak cüzi miktarda paralar elde ediyoruz. Bak o bütün suları al. Başka bar var mıydı ya burada? Bir tane daha bar vardı. Şimdi benim su falan yapmam lazım ya. Bu iyi. Minnak gidiyor yalnız. Kakao gel şuraya. Mallarını görebilir miyim? Güzel. Aldık. 144 yeşil meyve ve su. Bence bundan almakta yarar var. Şimdi kübünü yedirdik. Şimdi bu nereye gidiyor? Adını taciz etmeyi bırakın oğlum ya. Bitki durumu. Burası şu anlık Asayiş Berkemal gibi. Tamam mı? Lider grubuna bir dönelim tekrardan. Şimdi gruplandırma asi üssü. Bak ha bak şurada bir asi üssü var mı? Aa bu pardon. Ninjalar buradaydı. Bilinmeyen kulede var mıdır acaba bir şeyler ya? Bilinmeyen kule ya. Hani kulesiniz ya. Arkadaş buraya et yediniz de. Şurayı bir görebilseydim tekrardan. Evet tam şunun karşısı bak. Oraya bir kere daha gideceğim. Ama onun dışında şu tarafta bir şehir vardı. Tam şurada yukarıda bakın. Oraya doğru da şuradan gidebiliriz. Sadık herkes seni takip edecek çünkü en yavaşımız sensin. Bundan iyi köle olur diyor. Köle taciri. Köle tacirleri sıkıntı ha. Bakın onlara bir yakalanırsak ayvayı yediğimiz yandır yani. Acımıyorlar arkadaşlar onlar. Ben birkaç seride, bir önceki serilerde onlarla karşılaşma gafletinde bulundum. Burada neler var ya onu ben merak ettiğim için. Kutsal askeri üs. Oğlum madem kutsal askeri üs burası. Burada robotik şeyler yoktur ya. Ama bak yıkılmış. Yo yıkık burası. Yıkık kutsal karakol. Oo bir dakika tamam bulduk. Harika. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Cal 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 cal. Dül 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 dül. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi burayı sahipleniyoruz. Burayı sahiplenebiliyor muyuz acaba? Ben bunu deyip böyle repair edeceğim diyebiliyor muyum? Ya ben burayı sahiplenemiyor muyum ya? Yapı hasar görmüş. Burayı sahiplenemiyor muyuz? Allah Allah çok enteresan. Yazıklar olsun ya. Burayı alıp geliştirebilirdik ya. Neyse sıkıntı yok. Bir sürü şey bulduk burada. Et satırı, plakalar, at kesen. Onu alamam, bunu alamam. Niye alamıyorsun? Harika silahlar var arasında. Onu alamam, bunu alamam. Tamam. Anlaşıldı neden alamadığın. Ninja kılıcı. Bir tane ninja kılıcı Murat'a ver. Et satırı, at kesen, baş kesen. Demir zopayı ben alırım. Burada iyi bir şey çıkardık. Onu alamam, bunu alamam, onu alamam, bunu alamam. Biraz ağırız ama yapacak bir şey yok. Sen Bunu da al. Hatta şöyle yapalım. Herkese birer satır matır verelim ki robotlara karşı ve insanlara karşı. İyiymiş bak, bu güzel. Doğrayıcı sınıf. Esmer hasar 28 23. Yani oldu mu oldu. Ne oluyor lan? Aç hayduta bak. Aldık mı şimdi biz seni araya? Dur bakalım bir dakika şimdi. Sen kendin kaşınmadın mı? Ne oldu şimdi sen? Hop hop Sadık'a vurma lan. He? Sadık çekil oradan. Bende ilk yardım şeyi yok mu ya? Sadık'ı bir tamir edelim. Tamam. Hazır mıyız? Bence hazırız. Bu adamı da burada ölüme terk ediyoruz bu arada. Uzun satır. Şu uzun satırı da mı alsam ya? Çok. Arkadaş burayı benim aslında burayı alıp götürmem lazım. Başka hiçbir şeyi yok. Ne derler ona? Yani başka hiçbir açıklaması olmaması lazım. Anladınız mı? Yani madem böyle arkadaş, ekip çok ağırlaştı şu an. Şu an acayip derecede sıkıntılı bir şeydeyiz. Mekandayız. Şu yol istasyonuna gidip bütün eşyalardan kurtulmamız gerekiyor. O da tam karşımızda. Burada bize gelenler var galiba. Değil mi? Aynen. Bize gelenler var. Bunlarla şekilde kapışacağız. Artık dayak atmaya başladık galiba yavaş yavaş ya. Aç haydut lideriymiş. Bize doğru mu geliyorlar? Bak biz de açız oğlum. Bizim de yemeğimiz yok. İki tane yemeğimiz var. İki tane etimiz var yani sonuçta. Biz de yemeğimiz açız yani. Açız yani. Siz bize mi geliyorsunuz? Bakalım. Test edelim. Bize gelmiyorlar anladığım kadarıyla. Da bize geliyorlar. Bakalım bakalım. Evet, bize gelmiyorlar. Güzel. Bu arkadaşlarla bakın çok riskli bir yolculuk olacak. Bu kim? Eski köleymiş bu. Gelip bak benim adamlarımla kapıştırmayın beni. Ha geliyor vallahi. Ha gelmiyorlar, tamam kaçmışlar. Tamam bizi bir yakalarlarsa vallahi yemin ediyorum öttürürler arkadaşlar. Arkada kim kaldı? Arkadaki kim? Cemrahles arkadan geliyor. Tamam. En ağırımız o muhtemelen. Burada silahlarımızı falan boşalttığımız zaman sıkıntı olmayacak. Oo Murat'a bak nasıl koşuyor arkadaş. Yaldır yaldır koşuyor. Vallahi saçı da güzel oldu onun ya. <laughs> Dikkat etmemişiz ama saçı güzel oldu. Yok yok. Yüce Emrahles nerede kaldı? Ha burada. Hey, herkes geldi. Efendim burada kalalım. Şimdilik bizden bu kadar diyelim. Bir sonraki bölümde görüşüyoruz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalda abone değilseniz abone olmayı, eğer aboneyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bayın. Görüşünceye dek esen kalın.